Gelsinler.
Çilleri çok tatlı.
İçeride halleşemediniz mi buraya geldiniz?
<laughs> Neyle halleşiyor? <laughs>
Manyak mısınız? Niye çilinle... Çil...
Bu kadar basit kelimede insan boğulur mu ya?
Evet.
Çil çil. Ortostatik hiposinir desek bitti demek. Böyle titreyecek.
Çilin nerede?
Şimdi.
Tam olmamış Suzan, beğenmedim bunu ben.
Konuya gireceğiz mi hocam? Yoksa kamerayı kapayalım mı?
Ben nasıl gireyim ki konuya? Senin bu çirkinliğin, iğrençliğin. Ayakkabılara bak. Çoraba bak. Hadi bu neyse. Erkek... Senin niye ayakların pembe?
Benim ayaklarım pembe değil.
Ne pembe?
Ayakkabılarım pembe.
Oo.
Vay vay vay.
Dişi kapak.
Vay vay. Allah'ın geri zekalıları.
Biz mi?
Görüşeceğiz az sonra. Evet. Siz Batı'nın en iğrenç, en adi iki hırsızısınız.
Sağ ol.
Ama sen aslında erkeksin de pek tanınmamak için kadın kılığına girip soyuyorsun posta arabalarını. Öyle bir <laughs> sizsin. Sen de bundan evlenmek için buna katlanıyorsun. Konuş mesela, niye kadın kılığına girdin? Sor kocana.
Sevgilim niye kadın kılığına girdin?
İçimden geliyor.
Hayır ulan, hayır. Hayır ulan gerizekalı.
Pardon.
Tabii ki seninle evlenmek için o parayı nasıl şey...
Tabii ki.
Evet.
Tabii. Tabii ki seninle evlenmek için.
Hı.
Sorsana.
Sorsana bana.
Kız.
Kız. Ha?
Neden benimle evlenmek için kadın kılığına?
Ha.
Salak mısın? Sor işte.
Sevgilim neden benimle evlenmek için kadın kılığına girdin?
Öyle sorma. Elin belinde sallayarak kalçayı sor.
Sevgilim sen neden mi?
Öyle sallama. İki elini beline koy. Böyle hafif sağ sol sağ sol. Evet.
Sevgilim sen neden benimle evlenmek için?
Ya öyle değil Ezgi. Niye aşağıda?
Senin affedersin nerende gözün var? Nasıl görüp de ona göre müzik değiştiriyorsun? Üçüncü göz dedikleri orada mı? İnanılır gibi bir insan değil.
Gel buraya gel.
İnanılır gibi değil.
Onunla uğraşarak kendi çirkinliğini kapatamazsın. Ezgi şey böyle ileri geri ileri geri.
Evet. Tamam.
Anladın? Evet. Evet. Buyurun.
Sevgilim sen neden?
Ya öyle değil Ezgi, geri.
Arkadaşım sen bir yapsana. Kalçayı hafif tutup kenarlarından şey yapsana, sallasana.
Sen neden benimle?
Hayır öyle değil ya, öyle değil.
Ne olur anlatın şunu.
O zaman sizin istediğiniz tarz dünyada yok.
Ya sol cenah arkaya giderken sağ cenah öne, sağ cenah arkaya giderken sol cenah öne.
Şöyle bir şey.
Yok.
Hayır bak elinle ittiriyorsun gibi ha.
Böyle, böyle, böyle.
Ha? Bak.
Cenah, cenah deriz.
Ha. Sevgilim sen neden benimle evlenmek için kadın kılığına girdin?
Sen niye ilacını almadın gene titriyorsun?
Arkadaş. Arkadaşım.
Evet hocam.
Sen de ona omuzdan göğsü ileri atarak geri atarak cevap ver.
Omuzdan göğsü.
Evet.
Buradan göğsümü atıyorum.
Ya omuzla birlikte göğüs, karın geride kalarak göğsü sadece şey yaparak. Evet, buyurun.
Başka türlü seninle birlikte olmam mümkün değil. Ben bence yolluyum zaten hiç.
Arkadaş.
Kıyafete gerek olduğunu sanmıyorum.
Hayır öyle.
Yüzyılımın ötesindeyim. Kapat, kapat hiç.
Ya seyirci bir durun iki dakika ya. Sen koy şunu kafana. Evet. Sen şimdi ona göğsünden konuşurken sen öyle öyle. Sen ona diyorsun ki ya hikayeyi burada kuruyoruz, anladınız mı? Sevgilim neden kadın oldun?
Oo.
Seninle evlenebilmek için, benimle evlenmek için neden kadın olman gerekiyor? Beni tanımasınlar, ben adi s**siz bir hırsızım falan falan. Buyurun işte üç iki bir.
İyi siz anlattınız. Söylememize gerek kalmadı.
Evet. Alıyorum, alt açıdasınız. Yallah. Hayır ulan öyle değil. Benim kameram altında senin.
İşte... <laughs> Ha o zaman rahatım.
Alttan yüzünü görüyorum ben senin.
Vay maşallah. Bayağı atroskopi.
Barış al kameranı geç, alttan çek şunu. Alttan sadece yüzünü çek.
Kapat. Nasıl yayınlanmayacak? Boşuna taşıma.
Evet.
Keşke bir şey giyseydim.
Evet.
Ney? Evet ney?
Çocuk heyecandan kamerayı çıkaramadı. Arkadaşım kibar ol biraz. Kadınsın sen.
Gel canım.
Bu hareketlerle kapatamazsın. Evet. üç, iki, bir. Bir onu, bir onu, bir onu, bir onu. Evet. Buyurun. Yallah.
Sevgilim sen neden benimle evlenmek için böyle kadın kılığına girdin?
Çünkü seninle evlenebilmek için erkek olmam gerekiyor. Baş, ben çünkü şerefsiz bir hırsızım. Başka türlü herkes beni tanır. Evlenemeyiz.
Ha. Ne yapacağız şimdi biz nasıl soyacağız bu bankayı?
Bilmiyorum. Önce ben soyunacağım.
Ya ne bankası Allah'ım ya Rabbim ya. Hemen alın sahneye, iki kişi alın çabuk sahneye.
Ne yapacağız?
İki kişi al.
Bayan erkek nasıl?
Farkı bir bayan bir erkek al sahneye.
Bir bayan bir erkek rica.
Çabuk.
Buyurun ablacığım. Ah hanımefendi. Ne ara çıktın abla sen? Kendi önüne merdiven döşetmiş. Bir tane de beyefendi rica edebilir miyiz? Çok eğleneceğiz valla.
Arkadaşım alsana birisini.
Bir daha hiç mahalleye çıkamayacaksın ama hoş geldiniz. İsim ne abi? Uğur. Uğur Bey hoş. Aa, bu gece Uğur'lara indirim mi var? Sizin isminiz ne?
Evet.
Sena.
Sena Hanım hoş geldiniz. Ha.
Sena ile Uğur hemen geçin posta arabasına.
Sena. Evet. Posta arabası nerede?
Posta arabası şurada. Piyano posta arabası. Aç piyanoyu, soksana içeri bunları. Hadi çabuk. Barış geç yerine. Evet. üç, iki, bir buyurun.
Arkada ayak var.
Nasıl gidiyor?
Evet oturun, hadi oturun. Kırbaçla atı, kırbaçla.
Ah kırbaç! İşte şimdi benim konum.
Evet. Şimdi siz iki adi hırsız kaktüslerin arkasında duruyorsunuz.
Evet ve batıdaki ilk erotik şop soyuyoruz.
Hayır. Kaktüslerin arkasından bakıyorsunuz.
Evet.
Kız çok susamış. Sen bir bıçak darbesiyle kaktüsten su çıkarıp elinle onun ağzına doğru şey yapıyorsun. Kız söyle çok susadım de.
Sevgilim çok susadım. Dilim damağım.
Lan iki dakika dırdır etme, iki dakika dırdır etme.
Arkadaşım.
Ha, ha kes.
Kaktüs. Evet.
Tamam özür diliyorum, çok özür diliyorum. Ben şey oldum sanki bir...
Estağfurullah.
<clears throat>
Çıkar arkadan bıçağı.
<laughs> Dikenlere dikkat et sevgilim.
Ne yaptığımı ben de bilmiyorum şu an ya. <laughs> Kaktüsten su çıkar.
Elini daya. Şırıl şırıl olsun.
Aa!
Hayır ulan öyle dayama elini.
Evet.
Elini yanaktan daya. Yani yandan. Hayır hayır. Yandan suya.
Ha elin ya, evet, evet, evet.
Ha evet. Elin yanını daya. Evet daya. Daya. Kız sen de yapıştır ağzını.
Daha...
Emdi bitirdi, kaktüs kurudu. Yandaki kaktüs de soldu bak.
Teşekkürler. Sevgilim teşekkür ederim, yeterli.
Ne demek, ne demek, rica ederim.
Sen de güzel elini yüzünü yıka şeyle, kaktüsle.
Kaktüs de elimi yüzümü yıkayayım.
Evet.
Makyajını silme sevgilim.
Evet. Şimdi aradan gözlüyorsunuz. Uğur kırbaçla.
Ah!
Hayır hayır seni değil geri zekalı.
Ha, içinde var.
Atı kırbaçlıyor Uğur. Evet. Evet. Gözlüyorsunuz.
Arabayı değil mi?
Evet. Kaktüsün aradan bakıyorsunuz. Sen diyorsun ki aha da gördüm de.
Aha da gördüm.
Sen ben de bakacağım, ben de bakacağım deyip kaktüse sapla çocuğu. Evet.
Ben...
Uğur, senin elindeki gerçekten kırbaç değil mi? Çünkü yüzündeki ifade tam tersi.
Evet şimdi planı anlat kıza.
Bekleyeceğiz böyle, piyanisti kırbaçlasın dursun.
Hayır arkadaş.
Biraz eğlenelim.
Hayır. Planı anlat de ki birazdan de uzun saçlı, gözlüklü, hafif kafası kel olan bir arkadaşla bukle bukle saçlı bir kız gelecekti.
Birazdan buraya gözlüklü, saçı böyle at kuyruğu olan bir beyle, yanında böyle saçları bukle bukle, karavela dediğimiz saçlan öyle bir bayan gelecek, tamam mı?
Ha.
Onlar gelecek, onlar bir posta arabasıyla geliyorlar ve biz çaktırmadan yardıma ihtiyacımız var.
Evet.
İyi gidiyorum hocam şu an.
Harika gidiyorsun.
Evet, Allah Allah ben de şu an hissettim. Aa, ne oluyor bana lan?
Hayır, sen adamı oyalarken sen arkadan atlayacaksın de kıza.
Ben adamı oyalarken adamı öpüşeceğim falan sürekli.
Hayır.
Bana ne oldu?
Ben adamı oyalarken sen arkadan atlayıp...
Ben adamı oyalarken sen de bizi seyredeceksin ve bunu videoya çekeceksin.
Hayır.
İleride bunun D V D'si çıkacak.
Arkadan at... Hayır, arkadan atlayıp kaktüsle kızı tehdit edeceksin. Kaktüsü geçiririm beline diye.
Ve çok korkacak onlar da.
Evet. Üç, iki, bir.
Evet, ben üç, iki, bir diyeceğim adama, adam anlamayacak neyi sayıyorum diye.
Harekete geçin.
Ha pardon, adama diyeceğim ki ben, ben adamı oyalarken sen kızı hemen alacaksın, rehin alıp kaktüsün yanına getireceksin.
Getirmeyecek. Kaktüsü götürüp...
Kaktüsü oraya komple burayı sökeceksin böyle. Oraya daha kolayı varken zorunu yapacaksın hayatım sen. Çünkü Çorlulu olduğun için daha zorunu yap. Sen kaktüsü söküp oraya götüreceksin ve bir anda ne olacak diyeceksin ki çabuk Kırbacı vermezsen bu gece eğlenemeyiz.
Arkadaşım evet. Hazır mısınız?
Hazır mısınız diyeceksin.
Hazır mısınız? Sen şimdi kaktüsü yerinden çıkar, kızın kucağına ver ki hazır olsun.
Hocam biz kaktüsle bunları tehdit mi edeceğiz?
Evet. Şey, dikensiz yerinden tutacaksın.
Orası da en altı oluyor.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşım. Tamam çıkarmışsın. Çıkar hadi, çıkar çabuk. Seni bekleyemeyiz iki saat. Ver kızın kucağına. Tamam. Şimdi üç, iki, bir geçin harekete. Aa, ne yapıyorsun?
Hareket yaptım.
Olmaz arkadaşım.
Batı'da, batı'da ilk defa.
Arkadaşım bir kere atlarınız nerede sizin?
Evet. Ha, at yok. Allah bilir.
Prodüksiyon at verin şunlara çabuk.
Çok özür diliyorum.
Ne oldu?
Daha ne olsun?
Biletleri iade mi?
yirmi lira daha alacağım sizden.
Alın atlarınızı.
Ben nasıl bineceğim bu kaktüsle?
He? Kaktüs ata batmasın, dikkat et.
Evet.
Tamam bin sen.
Hu hu.
Arkadaşım binsene.
Soğuk benim at biraz. <laughs> Ben de seninkiyle geleyim. Benim at ölmüş.
Arkadaşım. Ata girmeyeceksin, ata bineceksin.
Tamam hocam.
Evet. üç, iki, bir. Lan atın ayağı yerden kesildi.
Düşün. Ata ne yaptıysam.
Atın ayağını yere değdirsenize. Ya atın ayağı ha yere değdirin. Evet. üç, iki, bir tıkıdık. Senin atınla adamın atlarını ürküteceksin önce, tamam mı?
Tamam.
Evet. üç, iki, bir buyurun.
O ne? Atı için dua mı ediyorsun? Ha, kaktüs bu. Özür diliyorum, <laughs> pardon. Ben de ata bir şey oldu dua ediyor sandım. Senin at Arap atı mı?
Ezgi.
Tamam.
Pislik yapma gerizekalı. Atların karşısındasınız. Yap hareketini ata. Lan! Senin atla diğer atlara hareket yapın.
İşte şaha kaldırıyorum atı.
Lan şaha kalkmak normal bir şey. Her atın gördüğü bir şey.
Ters dönelim.
Hayır.
At bana binsin.
O
E ne yapacağız değişik bir şey? İşte geldik şah atını ürkütmeye çalışıyorum. Daha ne yapayım ki?
olmaz.
Ama...
Atınla bak atınla öyle bir hareket yap ki tam önlerine gelin, kafa kafaya vuracakken birden arkanızı dönün. İlerleyin, tekrar geri dönün, gelin, yapın hareketinizi.
Ha. Ha tamam.
Evet, üç, iki, bir buyurun. Lan hareket yap.
Sen onu çalarken neler oluyor burada?
Hareket yap. Yap hareketi.
Benim batıda en ufak saygınlığım kalmadı ya.
Arkadaşım. Sen niye atın kafasını öne, şey, arkasını öne aldın?
İşte gerçek bir hareket yaptığımı düşünüyorum. <laughs>
İlk bıyıklı at.
Evet arkadaşım.
Evet.
Şey, atı iyi kırbaçlamıyorsunuz, iyi tokatlamıyorsunuz, ondan oluyor. Geriden gelin, güzel hızlandırın iyice. Kafa kafaya gelince ben öte atları şahlandıracağım. Siz de at şahlanınca devriliyor gibi olun. Buyurun. Lan! Tokatlasana! Nasıl kendini? Atı tokatlasana! Ay öyle değil arkadaş.
Ağzını burnunu kırayım bu atın.
Lan öyle değil.
Ya hep gidip geldiğimiz yer hala öğrenemedin ya.
Arkadaşım. Ezgi'ye de göster. Ezgi sen de tokatlıyorsun. Evet.
Ezgi benden daha iyi yapıyor.
Üç, iki, bir, yallah. Tokat, tokat, tokat. Kaldır şaha, indir şaha. Kaldır şaha. Lan lan. Kaldır şaha, indir şaha. Kaldır şaha, indir şaha. Atlar ürktü, ürkün, ürkün. Anam. Tamam Ezgi sen çaktırmadan arkaya dolan. Sen de gel adamla konuşmaya başla. Sen çok korktun Uğur.
Artık bizdensiniz. O yüzden rahatça iniyorum attan.
Titre Uğur titre. Ne olur bana dokunma adi s**siz hırsız diye konuş.
Adi s**eriz. Öldüm ben be.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Benim at ayakta duramıyor ki.
Arkadaşım geri zekalılık yapma. Atı müzisyene bağla, git yerine. Evet arkadaşım. Uğur görünce adamı şey kadını. Nereye? Evet. Gör. Uğur'a yaklaş yavaş yavaş.
Kolay gelsin. Selametle ne tarafa?
Ne oluyor?
Ne oluyor? Niye kestiniz önümüzü?
Arkadaşım adam tırstı. Sen. Yenge, kocan tırsıyor, sen niye tırsmıyorsun? Sen...
Kocası İtalyan, tırsıyor. Fenaydı, kötüydü pardon. Ama içimde kalmasın diye yaptım.
Evet, tırsın.
Ha tırsın, ben de pardon. Bu olay böyle uzar gider gerçekten.
Allah seni kahretsin.
Teşekkür ediyorum.
Evet, evet, oyala.
Hocam buraya böyle...
Kadınsın lan sen.
Kadınsın sen be, ne işin var?
Hayır sen kadınsın.
Ha, ben kadınım.
Evet.
Ah merhaba, kusura bakmayın sizi de ürküttüm. E, acilen yardıma ihtiyacım var.
Hangi konuda?
Mesela şunu keser misiniz acilen ya? Bu konuda ben benim tikim var buna karşı çünkü. Biri bana böyle yaptı mı e, geçmiş aklıma geliyor. Geçmişte de böyle yapmışlardı. Kazı vardı geçme diye. Herkesin kafası nasıl çalışıyor işte.
Arkadaşım hadi.
Evet.
Pislik yapmadan yürüt şunu.
Ağzımı açmadım.
Evet, adama yavaş yavaş yaklaşarak atına atla.
Evet, evet.
A- kendi atıma mı?
Hayır, adamın atına atla.
Adamın atı bu mu?
Hayır, hayır. Yani adamın atının arabasına atla.
Atının arabası.
Evet.
Bunu uzatarak söylememiz beni o kadar rahatlattı ki. Tamam hocam.
Evet.
Ha, söylemeden, çaktırmadan atlıyorum.
Çaktırmadan, evet. Adamın dikkatini başka yere çek.
Evet. İnanılır gibi değil. Yalnız buradan gelirken gördüm at arabanızın lastiğine bir şey olmuş.
Evet, Ezgi'ye işareti çak.
Ne oldu?
Hayır öyle değil lan.
Ha.
Yani o da şeyi atlasın.
Ha. Çabuk sen de çabuk kadını hemen etkisiz hale getir.
Şimdi ben kaktüsle ne yapıyorum?
Evet. Kadına göster önce, korkus, korksun.
Şşş.
De ki bu de, bu de bizim de ilk mamulümüz. Erotik şop açıyoruz, bu ilk prototip.
<laughs> Öyle bir şey yok. Sen adama yapış.
Çok özür.
Şeyde Ezgi sen de kızı korkut. Evet, üç, iki, bir yapış adama.
Ben mi?
Evet. Lan öyle yapış. Öyle değil, adamı rehin al anlamında. Ezgi göster kaktüsü. De ki karınıza batırırım.
Ne yaparım?
Karınıza batırırım de.
Karınıza batırırım. Batırırım. Karınıza batırırım.
Kusura bakmayın, eşim alkolik. Ha.
Karınıza batırırım. Çok pis batırırım.
Evet arkadaşım, şey Uğur de ki her şeyimizi alabilirsiniz. Her şeyimizi. Söyle neyin var neyin yok anlat, alsınlar.
Her şeyimizi alabilirsiniz, her şeyimizi. Arabamızı alabilirsiniz, piyanistimizi götürebilirsiniz. Bize dokunmayın lütfen.
Ne? Ha piyanist, ben kafa... O kadar hayattan vazgeçer mi insan dedim. Adam ata piyanist diyor. Böyle saygın at görmedim. Demek ki atın geçmişi çok...
Yenge sen çok çukurda kaldın, görünmüyorsun, öne doğru çık. Sen de bağır.
Öne doğru çık ki piyano devrilsin.
Sen de ha, sen de neyin varsa söyle, anlat. Onu mu al bunu mu al diye.
Bırakın bizi, bütün mücevheratlarımı veririm size.
Ne oldu? Neyin var?
Mücevherat.
Atım düştü.
Ay!
Ata bak, yönetmen seslendiriyor.
Evet. Devam edin, çabuk sıkıştırın şunları.
<laughs> Atı kucağına yatıranı ilk defa gördüm. Böyle hayvansever bir insana denk gelmek.
Lan hadi!
Evet, çabuk neyiniz varsa istiyorum.
Her şeyimizi alabilirsiniz. Bütün altınlarımızı, elmaslarımızı, bütün mal varlığımızı.
Ya gözlüğün var, tişörtü söylesene.
Her göz, gözlüğüm, tişörtüm, pantolonum.
Ver gözlüğünü hemen.
Buyurun.
Bunun için mi soyuyorum ben arabayı? Ben ne yapacağım ki?
Her şeylerini alıyorsun kızın da. Evet, aldınız, soydunuz onları. Soydunuz onları, hemen salona gidiyorsunuz yemeğe.
Tamam.
Evet, soydunuz, salona gidiyorsunuz. Prodüksiyon. Evet, giderken giderken arkasından beddua edin şey soyulanlar.
Allah belanızı versin sizin.
Allah müstahakınızı versin. Allah
Allah müstahakınızı.
Lanet olsun sizin gibi insanlara.
Let the God give your müstahak.
Evet, giderler.